Kontrol alanı 14. Yün ve pamuktan üretilmiş kıyafetler yağmur yağdığında ıslanmaktadır. Ancak plastik geri dönüşümden elde edilen kıyafetler yağmurda ıslanmamaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Yün ve pamuk polar yapıdadır. Evet doğru. Çünkü ıslanıyorsa demek ki suyla arasında etkileşim var. Suda polar olduğu için yün ve pamuk polar yapıda olacak. Plastikten elde edilen kıyafetler apolar yapıdadır. Evet, bu da suyla etkileşmediğine göre demek ki işte benzer benzerle etkileşeceği için apolar yapıdadır. Yani burası da doğru. Su ile plastik kumaş arasındaki adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden daha büyüktür. Burada şunu düşüneceğiz. Su ve plastik kumaş, yani birbirleriyle bunlar etkileşmiyorlar. Etkileşmediğinde demek ki su molekülleri kendi molekülleriyle daha çok etkileşiyor. Yani kendi moleküller arasındaki etkileşime de kohezyon kuvveti diyorduk. O yüzden su ile plastik kumaş arasındaki kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden büyük olacak. Cevap 1 ve 2. Yukarıdaki sıvıların yüzey gerilimleri arasındaki ilişki. Yüzey gerilim de moleküller arası çekim kuvveti ile ilişkili. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça yüzey gerilimi artar. Birincisine baktık. Hidrojen oksijene bağlı hidrojen bağı var. Buradaki hidrojenler karbona bağlı. Hidrojen bağı yok ama molekül polar. 3 tür atom içeriyor çünkü. Polar. Yani burası ne yapacak? Dipol dipol etkileşimi yapacak. Üçüncüsüne baktık. Yine hidrojen oksijene bağlı. Burada da hidrojen bağı var. 1 ve 3 ikisinde de hidrojen bağı var. Hidrojen bağı sayıları aynı. O zaman buradaki dipol dipol kuvvetleri biraz daha gücünü belirleyecek. Mol kütlesi arttıkça, daha doğrusu elektron sayısı arttıkça dipol dipol kuvveti artacağı için 3'te daha fazla atom var. Yani 3'teki etkileşim daha fazla. O yüzden 3 diyoruz. Sonra diğer hidrojen bağı 1. Ondan sonra 2 diyoruz. 3, 1, 2 nerede? E şıkkı doğru cevap. Saf bir sıvının sıcaklığı arttırıldığında aşağıdakilerden hangisi artar? Viskozite, akışkanlığa karşı gösterilen direnç, ısıttığımız zaman daha kolay akar. Viskozite azalır. Yüzey gerilimi de aynı şekilde sıcaklık arttınca taneciklerin arasındaki çekim kuvveti zayıflıyor. Kohezyon kuvveti de yine aynı şekilde taneciklerin arasındaki çekim kuvveti ile alakalı. Sıvı miktarı, sıvının bir kısmı burada buhar olur ısıtıldığında. O zaman sıvı miktarı da azalır. Buhar basıncı ile sıvı miktarı zaten birbirleriyle çelişiyor. Buhar basıncı demek uçuculuk demek. Yani buhar haline geçmesi daha kolaylaşır ısıtıldığında. O zaman cevap E şıkkı. Pardon.
Yukarıdaki etkilerden hangileri saf suyun yüzey gerilimini arttırır? Şimdi sıcaklığı arttırmak, yüzey gerilimi de moleküller arası çekim kuvvetiyle ilişkili demiştik. Sıcaklığı arttırdığımızda taneciklerin arasındaki işte burada kinetik enerjisi arttığı için etkileşimler azalıyor. Biraz daha serbest hale geçiyorlar. O yüzden burası yüzey gerilimini azaltacak. Tuz eklemek. Tuz ekleyince işte sofra tuzu eklediğimizi düşünelim. Na artı Cl eksi. Burada su molekülleriyle arasında ekstradan iyon dipol etkileşimleri oluşuyor. O yüzden moleküller arası çekim kuvveti artar. Yüzey gerilimi de artar. Deterjan eklemek. Deterjan eklemek de yüzey gerilimini azaltır. Hatta bunu da şuradan da çıkartabilirsiniz. Bir şeyin temizleme özelliği göstermesi için yüzey geriliminin daha düşmesi gerekiyor. Deterjanın üzerinde de, deterjan moleküllerinde de polar ve apolar uçlar var. Polar uçlar işte burada suyla etkileşerek su molekülleri arasındaki bağları zayıflatıyor. Bundan dolayı yüzey gerilimi de azalacak. Arttıran B şıkkı. Yukarıda verilen cam tüpte X sıvısı bulunmaktadır. Sıvının tüp içerisindeki durumu dikkate alındığında hangileri doğrudur? Baktığımızda bakın şu şekilde iç bükey bir yapı oluşturmuş. İç bükey yapı oluşturması ne demek? Şu kenarlarda demek ki su tanecikleri birbirlerini kenara göre daha fazla çekmiş. Yani kenara doğru şöyle bir yükselmiş. Demek ki camla suyun arasındaki etkileşim daha fazla. Farklı moleküllerin arasındaki etkileşime adezyon diyorduk. Adezyon büyüktür kohezyon şeklinde diyeceğiz. Burada kohezyon kuvvetleri adezyondan büyüktür. Burası yanlış. Adezyon kohezyondan büyük diyeceğiz. X sıvısı cam yüzeyi ıslatır. Evet, adezyon kohezyondan büyükse cam yüzeyi ıslatacak. X sıvısı ince bir cam boru içerisinde kapiler etkiyle yükselir. Evet, kapiler etki olması için de taneciklerin arasındaki etkileşim değil de diğer tanecikle, yani suyun haricinde su hangisiyle etkileşiyorsa onun arasındaki etkileşim büyükse, yani adezyon kuvveti kapiler etkiyle yine yükselecek. Burası da doğru. Cevap 2 ve 3.